Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
17 Haziran 2024 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da sosyal yardım alanlara yeni yaptırımlar uygulanacak. İş Ajansı'nın önerdiği işi reddedenlerin yardımı 2 ay boyunca kesilecek. Ancak kira ödemeleri devam edecek. Ayrıca hem yardım alıp hem kaçak çalışanlara ağır cezalar geliyor. Bu konudaki incelemeler sıkılaştırılacak. SPD'nin önerisine hükümet ortağı FDP de destek verdi. Partinin lideri Maliye Bakanı Lindner, Rheinische Post'a yaptığı açıklamada bazıları bu yardımı yanlış anlamış görünüyor. Sosyal yardım talep eden herkes işe geri dönmek için çabalamalı dedi. FDP Ukrayna'dan gelenlere sosyal yardım verilmemesini de istedi. Sosyal yardım yerine mültecilere ödenen yardımın ödenmesini istiyorlar. CDU hemen destek verdi. Brandenburg İçişleri Bakanı Stübgen yardım nedeniyle işe başlamıyorlar. Askerden kaçıp buraya gelen erkeklere para ödenmesin diye konuştu. Bavyera İçişleri Bakanı ise bu öneriye hemen destek veren isim oldu. Ancak SPD ve Yeşiller karşı çıkıyor. Kimin asker kaçağı olduğuna dair karar vermek Almanya'nın işi değil görüşündeler. Almanya'da 1 milyon 170 bin Ukraynalı var. 60 yaşın altındaki erkek Ukraynalıların sayısı ise 260 bin. Koalisyon hükümeti Avrupa Parlamentosu seçimlerinde tarihin en ağır yenilgisini aldı. Bild'in İNSA'ya yaptırdığı ankete göre halkın %70'i hükümetten memnun değil. Böylelikle koalisyon Almanya tarihinin en sevilmeyen hükümeti olma unvanını da kimseye kaptırmadı. Halkın %54'ü ise uygun fiyatlı konut bulamamaktan şikayetçi ve net adımlar atılmasını istiyor. Geri kalanlar da zaten ev sahipleri. Başbakan Scholz'a parti içinden de eleştiriler gelmeye başladı. Seçim gecesi açıklama yapmamasına tepkiler var. Yarın sabah 12'de açıklama yapacağım bile demedi. Özellikle Doğu Almanya'daki teşkilatlardan büyük tepki var. Parti o bölgelerde neredeyse yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Aşırı sağcı AfD Köln'de bir lisede konferans düzenledi. Okulun önündeki protestoya ise 4000 kişi katıldı. Mecklenburg-Vorpommern'da iki Ganalı kız çocuğuna ırkçı saldırı düzenlendi. 20 kişilik ırkçı faşist bir grup 8 yaşındaki kıza saldırdı ve kızın yüzüne tekme attı. Çocuk hastanede tedavi altına alındı. Siyaset dünyasından büyük tepki var. IG Metall, metal ve elektrik sanayilerinde toplu sözleşme görüşmelerine başlayacak. Öncesinde süresiz grev kartını masaya sürdü. %7 zam istedi. Gelsenkirchen'de ise Sırp ve İngiliz taraftarlar maç öncesi birbirine girdi. Bu iki grubun olay çıkarması zaten bekleniyordu.
Hessen eyaletinde ise bir yaban domuzunda öldürücü Afrika domuz vebası tespit edildi. Frankfurt ve çevresinde avlanma yasağı getirildi. Avrupa Birliği Rusya'ya yönelik yaptırımların 23 Haziran 2025'e kadar uzatıldığını açıkladı. Kırım ve Sivastopol bölgelerinden Avrupa'ya ürün ihraç etmek yasak. Aşırı sağcı AfD ise bu yaptırımların kaldırılmasını istiyor. Ukrayna Barış Konferansı'na Rusya davet edilmemişti. Başbakan Scholz davet edilmesi gerektiğini düşünüyorum dedi. Tek taraflı barış olmayacağı için aslında mantıklı bir öneri. Rusya lideri Putin ise barış için bazı şartlar öne sürdü. Rus kontrolü altındaki 4 bölgeden feragat edilmesini ve Ukrayna'nın NATO'ya katılmaktan vazgeçmesini istedi. Ancak bu şekilde barış sağlanır dedi. Ukrayna lideri Zelenski ise barış görüşmelerine başlamak için ön şartımız Rusya Ukrayna topraklarından tamamen çekilsin diyor. Hollanda'da sigara karşıtı önlemler sıkılaştırılacak. 1 Temmuz'dan itibaren süpermarketlerde sigara satılması tamamen yasaklanacak. 2030'a kadar sigara sadece özel izinli dükkanlarda ve benzin istasyonlarında satılabilecek. 2030 yılından itibaren ise yasak adım adım genişletilecek. Aşırı sağcı Wilders, Göç ve İltica Bakanı olarak İsrail doğumlu bir aşırı sağcı milletvekilini atamak istemişti. Ancak milletvekili güvenlik soruşturmasını geçemedi. Bu nedenle bakan olamayacak. Onun yerine başka bir aşırı sağcı isim atanacak. Avusturya'da HPV aşısı 30 yaşına kadar tamamen ücretsiz oluyor. Bugüne kadar 21 yaşına kadar ücretsizdi. Viyana 1 Temmuz'da uygulamaya başlıyor. Bu aşı kız çocuklarına yapılıyor ve rahim ağzı kanseri riskini %90'a kadar azaltıyor. Fransa'da yüz binlerce insan aşırı sağa karşı sokaklardaydı. Paris başta birçok şehirde aşırı sağ partilerin yükselişi protesto edildi. 30 Haziran'da genel seçimlerin ilk turu var. Aşırı sağcılar anketlerde %33 ile önde gidiyor. Sol cephe ise %25 ile ikinci sırada. Fransız milli futbolcu Mbappe de mutlaka sandığa gidin, aşırılıkları engelleyin dedi. İngiltere'de bir araçla polis arabasıyla ineğe çarpan polisler hakkında soruşturma başlatıldı. Kasten çarpmışlar, halk güvenliği için dediler. Zannedersin ejderha. İsviçre ise yenilenebilir malzemelerden robot yapmaya başladı. Jelatin, çikolata, nişasta gibi malzemelerden robot yapılabiliyor. Lozan Teknoloji Enstitüsü geliştirdi. Jelatin işi sakat, domuz jelatini olmasın, biz oturur onu tartışırız. Yenilenebilir robot yapıyorlar. Bizim televizyonlarda domuz jelatiniyle yapılan robot yenir mi? Bu robotu yiyenin namazı kabul olur mu gibi tartışmalar bekliyorum. Bu arada İsviçreliler manyak mı? Niye yenilenebilir değil de yenilebilir robot yapsınlar? Vücudun ulaşılması zor noktalarına ilaç göndermek için. Vahşi hayvanları aşılamak için. Sonra robot kendini imha edecek ve vücuda zarar verilmemiş olacak. Bunun için uğraşıyorlar. Biz bu araştırma geliştirme işlerinde maalesef çok geri kaldık. İstanbul'un fethiyle ilgili çok sayıda efsane anlatılır. Ama şehrin düşmesinin, fethedilmesinin sebebi Dünyanın en iyi topçularının Osmanlı ordusunda olmasıdır. O dönemde hurafelere Bizanslılar inanırdı. Gökyüzü bir yanardağ patlaması nedeniyle kapanmıştı. Melekler şehri terk etti dediler. Bizanslılar savaşmayı bıraktılar. Ancak sonra sonra işler tersine döndü. 16. yüzyılda 3. Murat döneminde İstanbul'da veba salgını oldu. Ulema yeni kurulan rasathaneyi bir türlü kabul etmiyordu. Sultanım dediler, bu rasathane, yani yıldızların, gök cisimlerinin izlendiği yer ki dönemin en iyi rasathanelerinden biriydi. Veba bunlar yüzünden oldu. Çünkü bu matematikçiler teleskoplarla meleklerin bacaklarına baktılar. Ciddi ciddi bunu söylediler. Padişah da rasathaneyi yıktırdı. Üstelik kazma kürekle de yıktırmadılar. Ta tophaneden, donanmanın top atışıyla yıktırdılar. İbreti alem olsun diye, kimse bundan sonra kendilerinden izinsiz iş yapmaya kalkmasın diye. Biz böyle böyle geri kalmaya başladık. Ne oldu, işler tersine döndü. 3. Mustafa bunu merak etti. Biz geri kalıyoruz, Avrupalılar yürüyor dedi. Bunun sebebini sordu. Onların çok iyi müneccimleri var sultanım dediler. Müneccim yani geleceği gördüğünü iddia eden kişi. Padişah Alman İmparatoru Friedrich'e bir elçi gönderdi ve ondan kendisine iyi bir müneccim göndermesini rica etti. Alman İmparatoru bu istek karşısında çok şaşırdı. Cevabında benim 3 tane müneccimim var dedi. Güçlü bir ordu, güçlü bir hazine, ibret almak için tarih okumak. Almanlar müneccim çalıştırmıyordu. Modern rasathaneleri de yıkmıyordu. Oysa birkaç yüzyıl önce papalık görevlileri Almanya'da köy köy dolaşıp cennetten arsa satıyorlardı. Herkes de onlara inanıyordu. Viyana kapılarına dayanılan dönem o dönemdir. Kalkınmanın sırrı, kilo vermenin sırrı gibidir. Aslında bu bir sır değildir. Bilime, fenne, teknolojiye inanırsanız, çok çalışırsanız kalkınırsınız. Bu kadar basit. Brecht, öğren en basiti demişti. Zamanıdır. Sakın geç deme. Çekinme soru sormaktan arkadaş. Enayi yerine koydurma kendini. Alın teri dökmeden bellediğin şeyi biliyor sayılmaz insan. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.